İstanbul Kadıköy'de seyir halindeki iki sürücünün tartışması polis denetim noktasında son buldu. İki sürücü öfkeyle polisin yanına geldi, birbirlerini şikayet etti. Polis ise tarafları önce sakinleştirdi, sonra el sıkıştırıp barıştırdı.
Trafikte tartıştılar, denetim noktasında barıştılar. Trafik polisi iki sürücüyü barıştırdı. Görüntüler cumartesi günü Kadıköy D100 karayolunda kaydedildi. Trafikte seyir halinde olan iki sürücü arasında sözlü tartışma çıktı.
Story çeke çeke makas atıyor. Bizim arabanın da böyle kıl payı geçti yandan. Camı indirdi, dedi ki yani dedi düzgün sürsene yani arabada çoluk çocuk var, 3 tane çocuk var, bayan var. Niye böyle yapıyorsun? Sağa çek dedi.
Tartışarak ilerleyen sürücülerden biri aracını polis denetim noktasına çekti. İnip diğer sürücüyü çağırdı. Araya giren polis onu araca bindirdi. Diğer sürücüyü ve yanındaki kadını da sakinleştirmeye çalıştı. Trafik polisi her iki sürücüyü de ayrı ayrı dinleyip sakinleştirdi. Ehliyet ve ruhsatlarını kontrol edip uyardıktan sonra barıştırdı. Pek istekli olmasalar da el sıkışan sürücüler daha sonra yola devam etti.